Evet. Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Şimdi <laughs> Sabri.
Nasıl yapıyorsun lan?
R3han, R3han. Haydi dans edelim.
Nasıl lan? Nasıl yapıyorsunuz?
Dere dere dere.
Oo!
Dere dere dere. Dere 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 dere.
Resimlerimiz.
Dere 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 dere.
Öpüyorum.
Benimle kimse dans etmiyor. Neden benimle kimse dans etmiyor?
<laughs>
Ya benimki niye açıldı?
Hoppa. İşte karşınızda aGUNZAGUN.
Hey burada bak.
Hey.
<laughs>
Hey.
Mücahit'in bıyığı var. Neden bilmiyoruz Mücahit bıyığı?
Mücahittin.
Bir dakika, bıyığını bir ellemek istiyorum. Sen durur musun olduğun yerde? Bir dakika dur.
Dur, oy.
Dur bir. Geliyorum.
Ben de. <laughs>
Bakayım. Dur bakacağım.
Ya!
Burada buraya kaçtı bak şurada.
R3han, o tipin ne lan senin?
Gelme.
Aranızda en güzel, en şirin benim. Bak nasıl güzel bir şeyim ben böyle.
Ya R3han uzak durur musun?
Ama
Ben dans etmeye çalışıyorum. İşte bu kas. Bu da kas. Bu daha da kas.
Bu da mı kas? Bu şu.
Sen kızsın lan.
Harbiden ya. Şu arkanda.
Bunlar ne yapıyor ya?
Oğlum çok tatlılar. Ne oluyor?
Hadi bakalım oynayalım, bir şeyler oynayalım. Quick play.
Ya ama
Benimkinin suratına bak. Benimkinin suratına bak.
Ya yine bir şeyler ya. Allah kahretsin ya. Hep böyle bir şeyler oynuyor.
Pencereyi de kapatalım böyle.
Değil mi, değil mi? İnsanlar ne yapıyor bu mallar?
Yani hani sesimiz dışarı, hatta karşıdan bakıyor bile olabilir.
Ne bakıyorsun?
Orada ninja var oğlum öyle ne
O ninja şurada abi.
Failed to connect players derken bildiğin failed to collect players dedi lan.
Hocam ayıp oluyor.
Bak çekil, R3han bir oradan çekilsene. Çekemiyor musun?
Çıkamıyorum. Kafamı oynatabiliyor muyum galiba?
Ben bir şey... Ha evet.
Evet. Ha,
Aa olma. Bir dakika durun ya. Durun bir dakika, bak ne göstereceğim bak şimdi. O zaman story bak çekiliyor bak şimdi. Wow. Hatta aşağı bakın, benim karaktere bakın.
Dost abi.
DJ.
Booby.
DJ.
Boobies.
Yeah.
Yeah, oh yeah. Oh
Ben üzüldüm şu an. <laughs> Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Asla, asla ve asla.
Dost abi dur.
Asla.
<laughs> Yeter, yapma bunu.
Oo, nigga nigga nigga. Oo.
O zaman nereye oynasam? Şuraya oynamayı deneyelim. Neresini bir hatırlamıyorum ama.
Dost abi dur dedim. Dur diyorum sana, çok sinirliyim.
Play on abi. <laughs> Valla oyunun şeyini çok hatırlamıyorum. Hangi bölümde ne var hiç hatırlamıyorum hatta.
Dost abi barış. Peace. Peace nigga.
Yey.
Ona bakmayın.
Yey.
Hayır.
Yey.
Hayır.
Yey.
Yeah.
Yey.
Yeah.
Yey.
Ne yapıyorsunuz lan?
Yeah, yeah.
Melek benim, asıl melek benim. Hey.
Aa, hali onun kafasına geçti. Ne ayaksa.
Tap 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 tap.
Aa bir dakika, bölüm yüklenmedi mi?
Dostlar abi oyun mu bozuldu?
Ne bileyim ama.
Burada eğlenebilirim ben.
Play your own dedik ya işte, Allah Allah. Inflate the collect. Aa herife bak.
Lan!
Başlıyoruz.
Nasıl? Ne yapıyoruz? Ne bu oyun? Hiç bilmiyorum. Koş. Oo.
Good luck my friend, you need it.
Sen ne diyorsun be?
Sen yürü git lan.
Ay ben arkalarda kaldım.
Beyler getiriyorum.
Bir dakika dur dur.
Ya.
Çekeceğim ben onu, dur. Durun.
Öttür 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 öttür.
Kaçıl.
Aa ben inemiyorum.
Sesini azıcık artırsak ya.
Çıktım. Aldım.
Neyi aldın?
New decoration aldık. Yeni şeyler aldık. Karakterlerimizi yeni şekilde modifiye edebiliriz.
Çok.
Gelin gidelim.
Hadi.
<laughs> Sabri.
Siz gidin.
Gel Sabri, gel gel gel.
Dance to the me.
Gel yürü.
O
Gerizekalı.
Oh.
elektrik.
R3han gitti. <laughs>
<laughs>
Dikkat et.
Koş!
Beni bekle.
Onlar ne lan? Alınca puan mı veriyor?
R3han nerede?
Gelecek şimdi şuraya bir. Heh, geldi.
Merhaba.
Dikkat et ona R3han. Ha.
Amına koyayım onun.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ölmek
Oh.
Şurada mısın?
istiyorum.
Burada mısın? Şurada mısın? Burada mısın? Hop.
Dostlar pilim azmış.
Olamaz. Olamaz. Sabri'nin pili az.
Pilim azmış.
Sabri'nin pili. Sabri'nin pili. Bu değil.
Aa, bokum çıktı.
Bu da değil. Bu. Oh. Oh. Nerede? Nasıl çıkaracağım bunu buradan? Lanet olsun, kablolar her şey birbirine girdi. Oh. Lan.
<laughs> Ya.
What la?
Oha, ben çok güzel bir yerde durmuşum. Hiçbir şey etkilemiyor beni.
Hey pilim az.
Kamera.
Evet bu saçmalıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Bir dakika.
Hadi oynayın.
Allah. Çekilin.
Stand up to the victory Allah.
Orada tank mı var?
Stand up to the victory nerede biliyorsun lan sen? Gundam Victory'nin açılışı o.
Ay.
Stand up to the victory. İkutsumono.
Allah. <laughs>
Şuradan girin.
Siz gidin abi ya.
Hoppa. Topla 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 öleceğim, bırakma.
Oha.
Ben giremiyorum.
Geçtim.
Allah Allah öleceğim.
Hoppa.
Bir dakika. Sabri.
Hayır.
Sabri.
Selam.
Hayır.
Merhaba.
Öleceğim.
Abi benimki neden yukarılara bakıyor?
Benimki de öyle. Şu an geçiyor. Sabri. Bence elimizi kullanarak bunu durdurabiliriz. Veya saçımızla. Saçım dur yanıyor. Saçımı süpürge ettim.
Kaçtım.
Tamam.
Bence sen saçımı süpürge ettin deme.
Dikkat edin.
<laughs>
Ana.
Anneciğim, annemi istiyorum.
New object.
Ben Bursa'ya gidiyorum falan.
Aa, yeni obje. <laughs> Sabri, ayol R3han. Sabri.
Hayır.
Geri gel, geri gel.
Ah! Hayır.
Ya geri gel.
Neyse hep birlikte.
Hep birlikte.
Ola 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 ola. Ola ola. Allah Allah.
Koş Sabri, şuna tutun.
Nasıl ya?
Nasıl?
R1.
Daha öldükten sonra mı söylüyorsun?
Ne bileyim, biliyorsunuz diye düşünmüştüm.
Yani. Nasıl bileceğiz?
Daha ilk defa oynuyorum ben bu oyunu.
Hayır.
Rüçhan!
Merhaba. <laughs>
Aynı anda mı öldük lan hepimiz?
Hayır, hayır.
Aa, aa.
Tutun. <laughs>
Tutun mu? Aa, ben niye zıplamadım? Lanet olsun.
Ya.
Ya canlı mı? Amına koyayım. Stand up to the victory.
Düş.
Oh yeah motherfuckers.
<laughs> Dur dur. <laughs> Niye beni tutuyorsun?
Oh yeah motherfuckers.
<laughs>
Oh yeah. Oh yeah.
Beni sen mi ittin?
Çekin.
Bırak lan.
Çalışın.
<laughs> R3han gel benimle, gel buraya.
Çalışın ulan.
<laughs> Gel buraya.
Ben de...
Lan bırakın beni.
<laughs> Dost abi.
Bırakın beni. Hayır bırakın beni. Ne olur bırakın beni. Beni bırakın ya. Lan oğlum.
Oh shit. Oh shit.
Siktir. What the fuck bro?
<laughs> Amına koydum.
Evet.
<laughs> Fuck my life.
Ortanın amına koyduktan sonra oyuna devam ediyoruz.
Ay.
Dostlar ya çekiştirelim.
<laughs>
Yok abi, ben bu sefer uzak duruyorum.
<laughs> Bırak lan.
Ben duvar
Aa, aa, aa.
Zıplayamazsın. <laughs> Dur. Ya bir çekil ya.
Ya.
Amınıza koyayım be.
Ulan.
Çıkmam lazım. Niye çıkamıyorum lan? Oh.
Çünkü ben çektim.
Çıktım. Yey aldım. 100 oldu.
Ve ben gideceğim.
Ben beyler, ben bunu da yanımda getireceğim. Gelmiyor.
<laughs> Aman dikkat.
Anneciğim.
Anne.
Sabri ne ara gittin?
Ananı avradını.
Haydi.
İşte böyle.
<laughs> Ananı avradını.
<laughs>
Elektrik ya. Merhaba.
Hoppa.
Ay.
Dikkat.
Ay.
Ne? <laughs> Sabri bırak lan.
<laughs> Abi hayır.
Ben de niye zıplayamıyorum diyorum.
Abi korkuyorum.
Merhaba.
Abi korkuyorum.
R3han ölmüş şu arada tekrar.
Evet. <laughs>
R3han.
Aa, tutma.
R3han korkuyorum.
Aa, ne yapıyorum lan?
Gelin gelin gelin. Yürüyün yürüyün.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Anneciğim.
Yürüyün. Yürüyün.
Yürüyorum, yürüyorum. Yürüyorum.
Oo.
Aa! <laughs> Kötü oldu.
Oo.
Aman. Oh shit.
Gerçekten kötü oldu.
Hoppa. Anneciğim. Annemi istiyorum.
Kafan.
Kasket var kafamda. Ay sikiri movie.
Scary movie.
Ay ay Allah.
Atlayın.
<laughs>
Atlayın.
Dikkat.
Hayır. Anneciğim, annemi istiyorum. Canım annem, güzel annem. Beni al kollarına.
Ananı avradını.
Rüçhan. Dur. Lan dur, beni de ittirdi herif ya.
R3han dur.
Tamam.
Bırakmıyorum seni. Gel şuraya, sakin ol R3han. Sakin ol. R3han sakin ol.
Ya bak gitmiyor. O gidiyor.
Lan oğlum gelsenize, ekran bitti.
<laughs> Arada oluyor öyle ya.
Sabri ekran.
Ah!
Oha, son canlımız galiba.
Az siktir.
Benimki bitti zaten. R3han tek umudumuz sensin.
Hadi R3han.
Aman oldu, etme etme etme.
Hadi R3han. Yeee.
Ooo R3han. R3han is the only hope.
Onu nasıl alacağız lan?
Gerizekalı onu kırdı.
Yo, zıpladım ama.
Ay yetişemedim.
<laughs> Ya tutma.
R3han sakin ol, gel.
Ya.
R3han gel tecavüz edeceğim sana.
Hayır.
<laughs> Yürü lan.
Aa, hayır.
Of.
<laughs>
Dikkat dikkat.
Koş.
Hayır, beni bırakmayın. Hayır.
R3han dur. Gerizekalı.
Dur.
Tamam.
R3han dur diyor. <laughs>
<laughs> Çekme.
Zıpla.
Koş.
Çekme o karıyı, çekme, çekme.
Kafam.
Hayır.
Hayır tutun.
Beyler beyler beyler.
Gerizekalı.
Oo!
Vay. Adam beyler.
Ya. Adam.
Ya biz niye yapamıyoruz? Biz mal mıyız?
Ben yaptım vallahi bir şekilde.
Ay oha, ben
Onun
Aa ben nereye?
gördüğün gibi çarpıldım.
avradını.
Oğlum bir dakika gelin, burada bir şeyler var. Buraya gelin.
Geliyor. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Ne var burada? Selam.
Merhaba.
Bir dakika, buraya uygun bir yapıştırmamız var mı?
Dost abi gel. Ben seni götüreceğim dost abi.
Aa, checkpoint. <laughs> Lan.
Bir dakika.
Ben gidiyorum ya. Allah.
Bir dakika.
Stand up to the victory. Oh yeah.
Bir dakika ben çevireceğim. Siz geçin öbür tarafa.
Yo hayır.
Hadi geç. Çevir R3han.
Yok hayır. Çalış piç.
<laughs> Ben de.
Ben gidiyorum.
Aa, bir dakika. Ben gitmeyeyim. Sabır, sakin ol. Gel dost abi. Şimdi ne yapıyorsun?
Wow. Bilmiyorum. <laughs> Bir dakika dur dur.
Hayır.
Yukarıdakini açıyorsunuz galiba. Ben de buradan geçiyorum o tarafa, dur. Aç yukarıdakini, çevir R3han.
Gel.
Hah dur.
Tamam, ben döndüreyim. Dur dur sen. Gel.
Dur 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 dur.
Tamam. Aa, bir dakika Sabri de ona git git.
Çevir.
Olmuyor.
Oraya git.
Çevir. Çevir.
Gel. Sen aşağıdakini döndürüp çıkma. Ha.
R3han dur.
Bu bir işe yaramıyor. Bu sadece burayı çeviriyor. Evet.
Tamam R3han şimdi diğer tarafa.
Dur dur tamam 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 tamam
Sabri Sabri
Tamam
tamam tamam durun, tamam
alo!
hallettim gerizekalı dur.
hallettik, tamam durun.
Ah ah ah!
Tamam dur.
<laughs> Ya neredeyim bakıyor musun şu an?
Dur indiriyorum.
Hoppa.
Alın oradaki, alın oradakileri.
Nerede?
Lan Sabri alsaydın oradakileri.
Hayır. Hayır dur.
Alo, aç lan bana.
Hoppa. Hadi bakayım.
Sıkıştım.
Tamam
Ya sus bir.
Aa, kafam ya.
dur şimdi dışarı çek. Bir dakika çevirsene bir orayı tekrar. Şurayı nasıl, burası nasıl dönecek ya buradaki? Aşağıdan bir yerden mi dönüyor acaba?
Birimizin orada 4 kişi mi oynamamız lazım anlamadım.
Tekrar bir şey yapsana, çevirsene orayı. Bir dakika.
Ne?
Şurayı birinin çevirmesi gerekiyor ki şurası dönsün, ben de şuradakileri alayım.
O zaman abi burayı gelip açman gerekecek.
O zaman çevirin bir aşağıyı tekrar.
Bızınk.
Bizim Abaza. Ha. Ben neredeyim lan? Ha.
Şöyle.
Hocam
Gelin.
Haydi.
geliyoruz.
Yürüyün.
R3han sen niye geçtin abi? R3han gel. Allah'ın gerizekalısı gel.
Lan ya. Her işi bana yaptırıyorlar.
Gel gel gel.
Kadın olmak zor iş.
Geç diğer tarafa.
Yürü
Yürü.
Tamam.
Çevir.
Allah Allah ya.
Ha, fake attım.
Al ulan.
<laughs>
Bozdum işte. Bir dakika.
Bir dakika.
Durun bir.
Bir de ya dost abiyi ben ayarlıyorum.
Bir dakika, benim şeyimi bir çevirsin biri bir. Hadi.
R3han çevir abi.
Al abi. Ben senin dost abininkini ayarlıyorum.
Ha tamam.
Birinin yukarıda olması gerekiyor şu anda.
İşte 4 kişi oynamamız lazım büyük ihtimal.
Hayır.
Bir dakika.
Dur ben geliyorum.
Sabri dışarı çıksın. Çevir R3han, çevir R3han.
Evet. Dur R3han hayır. Hoppa.
Heh. Tamam.
Selam.
Sen çevir Sabri.
Hadi.
Çevir R3han. Bir dakika. Sabri sen orayı çevir şimdi.
Ha, orayı mı çevireceğim?
Ha, orayı çevir.
Orası nereye kontrol ediyor?
Hoppa burayı.
Heh.
Ha, tamam.
Heh. Tamamdır. Oh, aldık hepsini.
Ya.
Yeni kostümler, yeni dekorasyonlar. Oh, mis gibi.
R3han sen bir dur amına koyayım.
<laughs> Tamam, haydi devam.
Hadi açın abi.
Çevir lan. <laughs> Rüçhan çevir.
Ben nasıl geleceğim acaba? Neyse.
Seni alacağız dur. Ya siktir et ya ben gidiyorum falan.
Alacağız, bekle. <laughs>
<laughs>
Gel.
Ama.
Aa,
Evet süperiz. Aye, aye, aye.
Yay!
Ben burada dans ediyorum.
Yay!
bir şey. Bir dakika lan, yukarıda da bir sürü şey var.
Hadi yürüyün.
Yukarıda da var ama.
Aa, harbiden oraya nasıl çıkacağız peki?
Tutunun.
Ya.
Buraya bir şeyler, bir sticker yapıştırabiliyoruzdur muhtemelen. Sticker. Bu muydu stickerlar? Buraya uyan bir sticker'ımız var mı? Ne bileyim ben bu kadar <laughs> sticker'ın arasında nasıl bulacağız şimdi onu?
Nasıl ya?
Beyler o sticker ararken beni izleyin. Aye. Gimme, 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 gimme.
Ya gel. Gel diyorum.
Ya çekil önümden.
Gel.
Gimme, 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 gimme.
Bak bak.
Ya R3han çekil önümden amına korum. Gel lan buraya.
Decorating. Bak buraya bir tane sticker takılıyor ama hangisi olduğunu bulmak çok uzun sürecek o yüzden.
R3han
Hadi yürüyün ya.
Ne yapıyorsun?
R3han gel ya. R3han gel.
<laughs>
R3han gel.
Yürüyün lan.
R3han.
<laughs>
Allah belanı vermesin.
Dikkat edin, fazla canımız yok.
Harbiden.
Ah fuck.
Dede canı.
Ananı ananı.
Oh!
Ya.
<laughs>
Dur son can. Dost abi sana güveniyoruz.
Şunun ne kadar ileri gittiğine bakmam lazım.
Tamam iyisin. İyisin.
Ah fuck.
<laughs>
Stand up to the victory.
Victory!
Allah.
Allah!
Allah!
Oo.
Geç R3han.
Oo. Gerizekalı.
Ha.
Ne yapıyorsun ya?
Aa.
Gerizekalı.
Bir dakika lan.
O kadar
Ha.
Ah fuck.
kolay bir şey.
<laughs> Öbürü de açıldı o anda.
O kadar zor bir şey yapıyor, kolayı başaramıyor gerizekalı.
Şu üsttekini de al.
Aa!
Anana.
Niye abi can sıkılan çarpılıyor?
Lan. Ah.
Hoppa.
Oh yes. New object.
Abi.
Ben mutluyum abi.
Durabileceğiz mi?
Hayır.
Ah şuradakini alaydık. Ah ha, oradan yürümüyor adam.
Arka plandan mı dolaşıyor ha?
Dost abi, hayır yapma bunu. Dost abi.
Ay gitmem gerekiyor. Bırak beni.
Hayır.
Bırak beni, gideceğim ben, intihar edeceğim.
Hayır. Dost abi gülümse biraz.
<laughs>
<laughs> Tecavüzcü Coşkun gibi lan benim.
Evet Sabri sen gülümsen oyun.
Sen gülümseme amına koyayım.
Hadi. Hadi.
Sen gülme amına koyayım.
Haydi devam.
Selam.
Oo, merhaba.
Oba zinga. Dost abi dalga mı geçiyorsun o surat? Ne oba zing.
Siz geçemezsiniz. Sabri görüşürüz.
Hayır. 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 Abi.
Hayır hayır hayır.
Baba zinga. Hoppa zinga.
Güzel.
Dur tamam.
Baba zinga.
Az siktir.
Ananı ananı.
Üzerinde bir şey mi varmış onun?
Ay ay ay. Ay benimki hala kablolu.
Oho. Cemil abi. Sen.
Çok riskli.
%10 abi.
Au.
%10.
Au.
Oo.
Au.
Oo. Ama bu nasıl ya? Almaya çalışma puanları ya.
Oğlum almak umurumda değil, oradan geçmek problem zaten.
Stand up to the victory.
Siktir.
Allah.